Bugün bizim için dönüm noktası. Makara bugün rüştünü ispat edecek.
Seni yalnız bıraktım.
Sen iyileşmene bak canım. Akşamüstü uğrayacağım zaten yanına. Detayları konuşuruz. Ha, hem belki toparlamış olursan beraber güzel bir yemeğe gideriz. Ne diyorsun?
Olur canım. Akşama kadar toparlayacağım.
Tamam sevgilim, görüşürüz.
Görüşürüz.
Benim toplantıya yetişmem lazım. Siz halledersiniz değil mi?
Eyvallah. Ya hallederiz halletmesine de elden vereceğimizi arasaydık da hesap numarası falan isteseydik olmaz mıydı?
Vallahi bilmiyorum işte, nasıl hallediyorsanız.
Oğlum herifin sende kartı yok mu? Ben arar gider hallederim. Hem sen de herifi bir daha görmemiş olursun, boş ver.
<laughs> Ulan herife hala bir şey yapacağım diye korkuyor ya bu da. Aslanım ben sana ne dedim? Bir daha onlar için kılımı kıpırdatmam demedim mi?
Ondan değil be oğlum. Muhatap olma diye söyledim oğlum.
Bak aha buraya yazıyorum. Bundan sonra şahidimsiniz. Benim hayatım sadece makara. Aha şahitsiniz. İş bana bak, sen hangi toplantıya gideceksin? Makara toplantısına mı?
Evet.
Tamam ben de geleyim seninle.
Yok.
Vallahi lan tek başına gidiyorsan eğer ben geleyim orada. Orada otururum ben, hiçbir şey karışmam. Dinlerim sadece.
Aslında seninle bu konu hakkında bir konuşmamız lazım.
Hangi konuyla ilgili?
Neyse boş ver, konuşuruz zaten.
Oğlum merak ettim lan hangi konuyla ilgili?
Sonra sonra konuşuruz. Hadi görüşürüz.
Şş, bana bak lan, merak ettim hangi konuyla ilgili?
Görüşürüz.
Hadi hayırlı işler. İyi hadi biz de işimizin başına dönelim. Yürü. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Benim bir avukata ihtiyacım var Ali.
O kolay oğlum. Bizim Sezai'nin abisi avukat, ona gideriz halleder.
Yok oğlum, tanıdık bir avukat olmaması lazım.
He. 1000 tane tabela var ya, birine gireriz hallolur. Atla.
İyi hadi.
Bundan sonra makara bizim reyonlarımızda, cornerlarımızda satışa sunulmalı.
Bunun adı ne olacak?
Makara olsun. Makara. Rulo, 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 roll. Ya bunun söylemesi bile çok şey yani. Bunu <laughs> insanlar falan anlamakta güçlük çeker. Bunun şekli makaraya benzemiyor mu? Hamuru üstüne saracaksın bunu. İplik gibi olacak. Makara. Makara.
Söyle bakayım standlar için kaç lira bütçe ayırmıştınız? Kardeşin tam yarı fiyatına mal ediyor.
Sonra bunun sadece hamurunu dondurulmuş olarak satabiliriz yani marketlerde falan. Yani bak yani bu da bir fikir. Hı? Ayrımız gayrımız yok bizim. Hı. İnşallah hep birlikte ışığı da göreceğiz. Önümüzde göreceğiz. Arkanda ben varım lan tırsık. Merak etme, her şey kontrol altında olacak. Tamam mı? Efendim?
Neredesin?
Ya nerede olayım? Noterdeyim. Şu boşanmayla ilgili evrakları toparlamaya çalışıyorum. Ama ondan sonra standların başına geçeceğim, merak etme. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yo. Kuzey. Yarın şirkete bir gelsene. Toplantı yapalım.
Ne? Şirkete mi geleyim yarın? Olur gelirim, tamam. Ne toplantısı yapacağız? Hayırdır?
Bu makaranın geleceğiyle ilgili konuşmamız gerekiyor. İşte ne olacak, ne yapacağız falan.
Ha. <laughs> Tamam, olur gelirim. Ya bir şey söyleyeceğim. Senin toplantın nasıl geçti Güney?
İyi, iyi. Hadi yarın konuşuruz zaten bunları. Kapatıyorum.
Tamam.
Şurayı imzalayın.
Haberleşiriz. Dur, pardon. Burayı değil mi?
Evet.
Tamam. Ya bir şey söyleyeceğim. Akşam da konuşabiliriz ha.
Yok olmaz. Akşam benim işim var. Banu ile beraber olacağım. Yarın şirkete gel. Ciddi ciddi konuşacağız.
Ha, tamam. İş adamı gibi toplantı yapacağız diyorsun yani. Okey. Yarın şirketteyim.
Görüşürüz.
Tamam, bir şeyimiz yok değil mi?
Tamam.
Sıkıntımız yok. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Ne oldu? Hallettin mi?
Ha. Vekaletiydi, zartıydı, zurtuydu falan imzasıydı. Hepsi tamam yani. Bunu bir tek avukata vermesi kaldı.
E hadi.
Bana bak. Bebeden haber var mı?
Yok. Seni beklerken aradım bir daha. Yine aynı kadın çıktı. Ama eninde sonunda mesajlarımı alır, arar o beni herhalde.